Hadi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin be Fikri, nasılsın?
Hoş bulduk.
Hanımefendi hoş geldiniz sen de.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Canım benim, çok özlemişim seni be. Vallahi nasılsın Emin?
Sağ ol, Düzgün dayı, sağ ol.
Aslanım benim be. Hoş geldiniz. Hoş. Benim kızlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hani senin bir küçük oğlan da var dedin, getirmedin mi onu?
Yok, o gelmedi, evde kaldı sıpa.
Ay vallahi enişte çok alemsin ya. Hep de espri, hep de espri. Küçük oğlan burada ya arabada Ferit, büyük oğlan Koptagel. Küçük oğlan Ferit, büyük oğlan Koptagel. Değil mi Koptagel?
Elmas.
Elmas. Ay bu da alem babasının oğlu. Elmas, sen teyzene elmas mı diyorsun? Hoş değil.
Hoş diyeceksin, hoş diyeceksin çarptığı için. Teyzeciğim öpeyim ben de.
Tamam bırakın zevzekliği ya. Neyse ne işte. Ferit! Oğlum gel. Ne yapıyorsun orada? Gel buraya.
Geldim baba.
Merhaba de Düzgün amcanın kızlarına, tanış onlarla bakayım.
Hoş geldiniz.
Hadi.
Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba yanım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ben sizi bir yerden tanıyor olabilir miyim?
Sen hiç daha önce buraya geldin mi?
Yok. İlk defa geliyorum.
He. O zaman tanıyor olamazsın.
He.
He. Benim kızla bir kere Marmaris'e gitti. O da onun dişisinin düğünü vardı. Ona gittiler. Bir de çiftlik koyuna çimmeye giderler arası. O kadar. Başka hiç çıkmazlar köyden.
Maşallah.
Allah Allah. Ben sanki sizi İstanbul'da görmüşüm gibi geldi bana ama.
Ben hiç daha önce İstanbul'a gitmedim. Anlamıyorsun galiba.
Yok, anlıyorum da.
İyi anlıyorsan neden üsteliyorsun evladım?
Gördüm diyor, ne üstelemesi lan?
Canım görmüyor musun ne diyor?
Ya bir dakika şimdi İstanbul'da kaç milyar insan var. Yani o illa birbirine benzeyen birini şey attırmıştır, oradan şey yapmıştır ya.
Doğru.
Ya işte böyle de canımı ye benim, canımı ye. Ha haklısın, hadi. Dışarıda kurduk gari. Hadi girin içeri. Hoş geldiniz. Geç.
Hoş bulduk.
Geç.
Hadi bakalım,
kaldınız. Geç. Hadi geç. Hoş geldiniz. Geçin buyurun. Geç. Hanımefendiye yardım edin. Kızın kolundan topuklularla yürüyemez şimdi, orada düşer misin? Gözün üstünde olsun.
Lan yavaş!
Özür dilerim bey. Lan ondan ne özür diliyorum? Benden dileyeceğim be.
Tamam tamam.
Ver canım.
Gözlü. Ne yapıyorsun lan? Ver şunu.
Bak ayna cam oldu cam vallahi.
Tamam sağ ol lan.
Ben bunu otururum.
Olmaz vallahi öyle.
Lütfen.
Bak gitme bak hele bak. Lan. Allah yarabbim ya. Oh. Ben Fikri ne diyen vallahi pırlanta gibi evlat yetiştirmişsin ve selam. Ben bu delikanlıyı çok sevdim.
İyi sen çok sev... <laughs> Ne yapayım ya?
Kızlar hadi bakalım. Hadi siz ayran mayran bir şeyler hazırlan da misafirlerimiz yoldan geldi. Yorgundur indi bunlar.
Tamam.
Hadi çabuk.
Babagı, İstanbullu çocuk Fikri'nin oğlu çıktı ya.
He, yuh yani ya, bu kadar da olmaz.
Vallahi ne bileyim. Milyon tane insan var İstanbul'da. Bula bula geldi beni buldu.
Büyük konuştun kız aba. Bulamam beni dedin ama bak çocuk buldu seni.
Vallahi ne edem. Öyle oluverdi. Kader işte.
Babam abisini pek bir sevdi yalnız. Bana öyle gibi geldi yani.
Bana de öyle geldi vallahi. <laughs> Gıba.
İster miyim babam abiye paket ediversin seni? Aa sus kız. Getirin şu yoğurtları da yapıveren hadi.
Döküver daha.
Koy koy.
Kolay gelsin. Nasıl buldum ama seni? Bir de bana bulamazsın diyordun.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen öyle? Dışarıda herkesin önünde tanıyorum deyip durun.
Yalan mı? Tanımıyor muyum?
Lan Eyde, bunu herkesin önünde demen mi gerekiyor ha?
Bak kafamı attırma. Herkes içinde söylerim İstanbul'da buluştuğumuzu.
Hele bir söyle. O atan kafana nasıl kafa atıyorum gör bak.
Oo, bana kafa atacaksın yani.
Hiç tavsiye etmem.
Babam geliyor.
Git.
Neyse. Nasılsa daha görüşeceğiz. Kolay gelsin. Yardım lazım mı?
Sen neye geldin yine ha?
Çok eğlenceli bir yermiş ya burası.
Ee, ne yapalım? Eğlen o zaman.
Ee, şey.
Hmm.
Benim kahve şekerli olabilir mi?
Tamam. Seninki bol bol şekerli olacak. Hadi git. Buyurun. Buyurun şöyle alalım. Hadi hadi hadi.
Üf. Aga bu, bu, bu ne ya? Aga bu soğumayacak mı ha?
Ya oğlum sıcak hamur hiç çabuk soğur. Ha? Şerbeti dökülmüş anca. E bir de bu çalıntı maldır, hiç soğumaz.
Lan ne alakası var? Ilık mılık alıp götürüvereceğiz işte. Başlarım böyle işe. Adamlar neredeyse nikah kıyacak. Biz, biz hala buradayız.
Ya güzel kardeşim, iyi tamam gidelim, gidelim. Ama biz bunu nasıl böyle götüreceğiz?
Aga neyin nasıl götüreceksin? Olay yaptın ha kısa. Aga alt tarafı revanı tutacağız götüreceğiz. Tut. Aga tamam. Tutulmalık ya.
Hadi bakayım.
Al be. Hadi. Konuşuyoruz burada.
Hadi.
Sen mi yaptın bunu?
Evet.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Ya madem delikanlı başladığına göre biz de başlayabiliriz. Hadi buyurun.
Ferit bak büyüklerin başlamadan başladın, daldın oraya. Çok büyük ayıp yani.
Bizim oğlan yurt dışında okuduğu için böyle gelenekleri unuttu, unuttu.
Ben onu hissettim zaten.
Üstelik siz bir adım atıyorsunuz, ben size yetişmek için iki adım atıyorum.
Aga koşturacağız bu coşkulu koşma. Kızlara koşuyoruz.
Ne oluyor ulan? Lan ne oluyor diyorum.
Hiç.
Ne var lan o tepside?
Revani.
E bu çiçekler neyin nesi?
Çiçekler. Ya bu çiçekler, ya öyle güzel çiçekler. Biz bunları yolda gördük. Dedik alalım, öyle yani.
He, ben de inanıverdim. Lan bu takımlar ne? Yoksa siz kız istemeye mi gidiyorsunuz? Lan oğlum, niye benim lafımı dinlemiyorsunuz? Ben demedim mi size misafirler gidince isteyivereceğiz diye?
Emine abla ne yapalım be? Onlar da kız istemeye gidiyor.
Oğlum nereden çıkarıyorsun bunu? Misafirler yarın gidecekler.
Doğru mu diyorsun Emine abla?
Doğru mu mu diyorum? Lan senin karşında muhtar var. İnanmıyor musun lan sen benim lafıma? Siz son günlerde çok sevimsiz oluverdiniz. Düzgün sizden nefret ediverecek. Benim lafımı dinlemiyorlar diye.
Tabii ya, doğru diyor. Sen öyle diyorsan.
O vakit sonra gidiveren Emine abla.
Heh, işte böyle. Hadi bakalım, iyi geceler. Dur, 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 dur. Aklıma bir şey geliverdi. Ver bakayım sen o tepsiyi bana. Ver, ver. Heh. Hindi ben. İyi akşamlar.
Oo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Afiyetler olsun.
Sağ ol.
Gel beraber olsun.
İlkgün, kızım alıver tepsiyi elimden.
Ee, Reşat gelmeyecek galiba. Tabağı boş kaldı. Geç otur.
Şimdi böyle otursana.
Emine abla sen de mi revani yapıverdin?
Yok kızım ben yapmadım. İsmail'ler misafirleriniz var diye yaptırıvermişler.
Aferin İsmail'lere.
Bu İsmail'ler nerede oturuyorlar?
Ya bu şey vardı ya Ali dayı, gır saçlı.
Ha bildim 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 bildim.
Onun evinde.
Ay çok hoş ya. Dördünün adı İsmail.
Değil mi?
Vallahi.
Teyze ne alaka? Yani dört tane İsmail öyle kazık gibi adam neyin hoşunuza şey yaptı tam olarak anlamadım orayı da.
Ay ne bileyim ben öyle lafın gelişi yani şey ettim.
Son gün kızım çorba koyuver bana.
Yüz numara yukarıda mıydı?
İçeride oğlum, içeride. İlkgün, kızım sen göster bana, hadi kalk.
Ya zahmet olmasın ya.
Olur mu canım, kalk, kalk kızım hadi. Hadi. Olmaz şimdi.
Burası buyur.
Tamam. Tamam. Çok sağ ol. Ya bu arada bu Ferit benim kardeşim biraz dangalaktır. Senin üstüne çok geldi herhalde. Ben onun adına senden çok çok büyük özür dilerim.
Önemli değil.
Hissettim ben.
Neyi?
Yani şey, senin üstüne geldi ya, onu hissettim.
Ha, ziyanı yok.
Anladım. Ya siz e, Ferit'in dediği gibi daha önce böyle bir karşılaşma olayı falan oldu mu öyle?
Yok dedik ya. Birine benzetiyor beni.
Tamam. Tamam canım, hemen sinirlenme sen de şey yapma yani. Ben zaten onun haddini bildireceğim. Terbiyesizlik tekrar yaparsa bana gel.
Tamam savun.
Sabır.
Savun.
<laughs> Sağ ol. Sen, sen sağ ol, ben sağ olurum. Sorun yok.
Ben size temiz havlu getireyim.
Olur. Çok iyi olur temiz havlu. Benim zaten şey, e, küçük. Hemen biter çıkarım yani.
Tamam.
Hadi sağ, sağ ol. Maşallah ya. Ya Rabbim nazarlardan saklasın. Nedir ya? Kıracaktık.
Buyur.
Sağ ol. Ya küçük diye de girdik birden büyüye döndü içeride. <laughs> Ben de anlamadım.
Hı.
Ya sana bir şey daha diyeceğim. Yanlış anlama da. Hani o Ferit yarın sana gelip de böyle bir yerlere falan gidelim derse lütfen tek gitme rica ederim. Bana söyle ben de şey yapayım, ben de katılayım yani.
Ay yok canım. Nereye gideceğim ben onunla tek başıma?
Güzel. Çok iyi. Tamam. Güzel. Aha. Aha.
Kızım, sen şunu bir dakika.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oluverdi?
Yok olmadı ya. Birden böyle açlık tuvaletten çıktım. Açlık vurdu. Yemekler de soğumaz. Hemen yemeği yiyelim hadi şey yapalım.
Ha.
Şey, hemen gidelim. Çok zahmet oldu gerçekten. Çok sağ olun. Teşekkürler ya. Orası benim yerim yalnız.
He.
Sen buraya geç de otur buraya.
Buraya oturuversin işte.
Buraya mı?
Buraya.
Gel yanım gel.
Sen de gel açık böyle.
Ay, hadi bakalım. Ben yatıyorum, gözlerim kapanıyor. Sabaha görüşürüz. Bu yol beni perişan etti.
Ekim kızım, Fikri amcanın yatağını gösteriyor.
Tamam.
Ben de şu boşluğa geçeyim madem.
Ben sıkışayım böyle gel.
Ya rahatsız olma, sıkışma. Ne gerek var sıkışmaya falan şöyle. Ha? Açık otur ya, rahat.
Ben seni hayattaki yalnızlığımı paylaşmak için değil, yanlışlığımı paylaşmak için sevdim. Meğer sensiz yanlışlarla doluymuşum. Seninle onları silmek istiyorum ben.
Silgi miyim lan ben?
Ben bu kızla ne yapacağım? Ne yapacağım?
Koptagel.
İlk bu.
Koptagel.
İlk bu.
Koptagel kalkıyorsun, hemen kalkıyorsun.
Elmas.
Kalkıyorsun, hemen kalkıyorsun.
Canım benim. Her şeyim benim elmasım.
Bırak yani her şeyimi ya. Rüyanda İlkgün diye sayıklıyordun sen.
Yavrum iyi ki de geldin ya. O kız kabus gibi girdi rüyama. Beni bitirdi vallahi bak. Mahvoldum ya.
Ya tabii tabii bitmişmiş. O yüzden bütün gün kızın ağzına düşüyordun değil mi sen?
Elmas bak beni şu anda yükseltme. Ben bu kadar vicdansız bir adam mıyım Elmas?
Teyze, bir uyutmadın ha.
Uyumayıver teyzeciğim, uyumayıver. Teyzem burada acılar çekiyor, uyumayıver sen de.
Ferit teyzenle ne biçim konuşuyorsun sen?
Tamam ya tamam, siz konuşun.
Sağ ol.
Ay, dokunma bacağıma. Dokunma şu anda, hiçbir yerime dokunma Koptagel.
Elmas bilerek dokunmadım. Bilerek dokunsan farkını anlardın yani lütfen. Yapma ya, bu nedir ya? Eğer yalan söylüyorsam beni denizlere atın. Atın beni denizlere ya.
Ne bağırıyorsun ya? Evin ortasında delik var. Merdiven boşluğu, ne bağırıyorsun?
Ne, ne deliği ya? Delikle ev mi olur? Ben anlamadım bu nasıl ev arkadaş ya? Tamam delik var diye hiç konuşmayalım evde delik var diye.
Konuş.
Tamam sustum tut, sustum.
Sus, sus.
Ya Elmas benim o kızla ne işim olabilir bana söyler misin lütfen?
Bütün gün yüzüme bile bakmadın. O kızdan başka bir şey görmedi gözün.
Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver ya Rabbim. Ya iki gözüm önüme aksın ki öyle bir şey yok. Ya ben evin büyük oğlu rolüne girmek için öyle şeyler yapıyorum ya. Potansiyelimin dibine vurdum. Pasifize oldum, pasifizeyim şu an. Ne demek biliyor musun bu? Yani ben sana orada herkesin ortasında gelip öpsem sarılsam sana. Demeyecekler miydi teyzesine bu çocuk ne sarılıyor böyle sarmaş dolaş. Yalanımız ortaya çıkacaktı ya.
Ha senin de işine geldi. O kızla ilgilendin değil mi?
Hay hala o kız, o kız, o kız, o kız, o kız, o kız, o kız. Şuna bak şu anda o kız ağzıma sakız oldu yani. Nefret gitsin, nefret ettim kızdan ya. Kenafir gözlü. Sevmiyorum, benim tipim mipim değil.
Ha tipin olsa ilgileneceksin yani o kızla öyle mi?
Beni bağırtırma artık yeter.
Bağırma.
Tabii ev delik ya. O delikten gider sesler değil mi? Şuna bak ya. Kara delikte eve kaldık.
Nereye gidiyor bu şimdi ya?
Elmas beni delirtiyorsun bak. Her şeyimi her şeyimsin diyorum sana, her şeyimi verdim, benim üstüme gelme artık.
Ben bir bahçeye çıkıyorum.
Çıkarsan çık ya, çıkarsan çık.
Elmas çocuk söyledi çıkıyorum diye. O da mı bana kaldı ihalesi?
E sen de zeytinyağı gibi üste çıkma Koptagel.
Vay arkadaş ya. Asıl sen kendine bakacaksın Elmas Hanım. O kedi bıyıklı o şeşat geliyor sana. Oturabilir miyim falan. Tabii tabii tabii. Böyle kırılmalar falan. O Düzgün Bey, Bay Düzgün. Bay Düzgün geliyor. O da sana diyor ki ben gezdireyim mi falan diyor. Ona böyle bir şeyler bir şeyler. Herkese yeşil yeşil ışıklar. Atın beni ya zindanlara. Atın gerçekten zindanlarda çürüyeyim gideyim ben. Bağırtırıyorsun beni.
Ne bağırıyorsun evin ortasında?
Ha tabii delik var değil mi? Bizim işimiz gücümüz gitti. Kara delikte mi kaldık ya? Elmas yanıma gelir misin?
Gelmiyorum.
Elmas yanıma gel.
Gelmiyorum.
Tamam ben geldim. Yapma lütfen bak sesim mesim şey yaptın. Yapma ya rezil oldum.
Günahımı alıyorsun sen benim Koptagel. Ayıp ya.
Tamam. Ver günahımı al günahını hadi.
Al günahımı.
Bak Allah muhafaza delik var evde yutar bizi ha. Hakikat delik mi var ya evde? Ahey! Korkma. Korkma. Ya, ya bu kokan nedir? Ya bu nasıl bir koku ya? Maşallah nasıl güzel koktu. Bir yerim şişecek vallahi.
Buyur.
Oo eyvah eyvah. Buna da bayılırım. Pışıdım bu. Mis olmuş.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Bu arada günaydın hepinize.
Günaydın.
Ya ne diyeceğim? Bağımlar mağımlar şu tapu işleriyle ilgilenirken ben de diyorum sizi biraz gezdireyim diyor.
Sen mi gezdireceksin bizim köyü?
Ya yani siz gezdirin beni de ben sizi neyle gezdireceğim acaba? Karavanla.
Ne? Karavanla mı?
Tabii canım karavanla.
Ay ben hiç karavana binmedim.
Ay, sanki biz bindik.
Yalnız bir şey diyeceğim, e, bu şeyleri, e, büyükleri almayalım yani bize. Babamlar, giller falan. Biz böyle aramızda gençler gezelim diyorum ben.
Ama gı, gidem ne olur. Önce babamdan izin alam.
Ya lütfen rica ederim. Baba işi bende kolay. Lütfen o iş bende.